Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 3 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 tane yumurta, 2,5 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 2 paket hamur kabartma tozumuz var. Kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtaları kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Malzemelerimizi mikser yardımıyla çırpıyoruz. Etrafı batırmamak için önce şöyle bir karıştırıyoruz. Şekerimizle yumurtalarımızı beyazlaşana kadar çırptık. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz unumuzu ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozumuzu elimizle una yediriyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Etrafı batırmamak için şöyle bir karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi kekimiz baloncuk baloncuk oldu. Kekimizin üzeri baloncuk baloncuk olmadan çırpmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Kekimizi iyice çırpmamız gerekiyor. Çırpmış olduğumuz kekimizin yarısını ayrı bir tabağa alıyoruz. Ayırmış olduğumuz diğer kaba kakaomuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kekimizi kakao ile birlikte tekrar çırpıyoruz. Kek kalıbımızı soğuk margarinle yağlıyoruz. Kek kalıbımızın ölçüsü büyük olmalı arkadaşlar. Küçük olursa kekimiz hamur olur, pişmez. O yüzden kekimizi büyük kalıpta pişirmeliyiz. Kekimizi kek kalıbımıza döküyoruz. Şimdi kakaolu kekimizi döküyoruz. Tekrar sade olan kekimizi döküyoruz. Kakaolu kekimizi döküyoruz.
Kekimizi hazırladık. Kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Kekimizin sönmemesi için fırın kapağımızı 20 dakika açmıyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Gördüğünüz gibi kekimizi fırından çıkardık. Kekimiz pişti. Kekimizi soğuttuk. Kekimizi soğuttuktan sonra şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Kekimize pudra şekeriyle kar yağdırıyoruz. Kekimizi dilimliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte iki renkli kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.